Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sevim Hanım. Konuşacaktım ama.
Buyurun, salonda Sevim Hanım sizi bekliyor.
Sizinle neden görüşmek istediğimi tahmin etmişsinizdir herhalde.
Bugün olan olaylarla ilgili sanıyorum Kerem bahsetti herhalde.
Kerem bana hiçbir şey anlatmadı. Bütün olan biteni Mehmet Bey'den öğrendim.
Anlamadım.
Ben de anlamadım doğrusu. Kendi kendinize kararlar veriyorsunuz. Hiç kimseye danışmak gereği duymuyorsunuz. Kendi okulumda olan biteni bile başkalarından öğreniyorum.
Bir dakika Sevim Hanım, bir dakika. Beni dinlerseniz eğer. Mehmet Bey'in oğlu Aksel'le sizin oğlunuz Kerem ortalığı yakıp yıkacak, bütün okulu birbirine sokacak ve ben onlara ceza veremeyeceğim, öyle mi? Hatırlarsanız sizinle ve eşinizle şurada bir konuşma yapmıştık ve o zaman bütün inisiyatifi bana vermiştiniz.
Doğrudur. Şimdi de geri alıyorum. Her ne olursa olsun ceza verdiğiniz çocuklardan biri benim oğlum. Siz de benim müdürümsünüz. Herkes sınırlarını bilecek.
Ben yerimi de sınırımı da gayet iyi bilirim ve şu an itibariyle sizin müdürünüz çalışanınız değil. Kolay gelsin.
Güle güle.
Melis, derhal evden çık, doğruca Bebek Parkı'na git. 10 dakika içinde, tamam?
Ay bana bak toz toparlakmış ha. Efendim?
Zeynep, derhal çıkıp Bebek Parkı'na geliyorsun.
Nasıl yani şimdi mi?
Evet, şimdi. Hemen bir taksiye bin, Bebek Parkı'nın girişinde buluşalım.
Ne oldu, kim?
Babam.
Ne diyor peki?
Yani hemen gel konuşmamız gerek dedi.
Şimdi mi?
Evet. Yani çık hemen evden dedi, anlamadım.
Allah Allah, ne olmuş peki? Bir şey mi olmuş?
Ne bileyim bir tuhaftı zaten.
Baba, beni affettin mi?
Ben sana hiç kızmadım ki oğlum. Behice Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beycan'cığım nasılsın?
İyiyim yavrum, sağ ol. Babanla görüşmek istediğim bir iki şey var. Rica etsem bizi biraz yalnız bırakır mısın yavrum?
Tabii. Ha?
Sağ ol.
Görüşürüz.
Behice Hanım, bir sorun mu var?
Var evet. 32X dosyasının ne olduğunu öğrenmek için geldim ben buraya.
Anlamadım.
Bence gayet iyi anladınız. Seyyar Kimya'nın yaptığı işlerle ilgili bir dosya bu. Adı 32X.
Siz nereden öğrendiniz bunu?
Demek ki doğru. Demek ki gerçekten böyle bir dosya var.
Var. Var ama içeriğiyle ilgili size bilgi veremem.
O zaman ben size bilgi vereyim. Kızımın ve damadımın ölümüyle doğrudan bağlantılı bir dosya bu, öyle değil mi?
Nereden çıktı şimdi bu Behice Hanım?
O zaman ikna edin beni. İnandırın, açıklayın, anlatın ne olduğunu.
Behice Hanım, size bunları kim söylüyor, aklınıza bunları kim sokuyor bilmiyorum. Ama sizi temin ederim o dosyayla Ali'nin ölümünün hiçbir ilgisi yok.
Selam.
Ha. Selam.
Niye geldik bu saatte?
Melis gelince öğrenirsin.
Ne? O niye geliyor şimdi ya?
Bekle.
Çok güzel.
Senin ne işin var burada?
Bilmiyorum, soralım.
Kapayın çenenizi. Her şeyden önce ben okuldan ayrıldım.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Kavga yüzünden değil mi?
Kes. Kesin.
Tabii ki de kavga yüzünden. Yani senin yüzünden yaptığını gördün mü? Allah Allah, niye benim yüzümden?
Kapa çeneni. Tamam, tartışmayın, beni dinleyin. Daha önce olmuş olsaydı bu iş sizi okuldan alırdım ama okulun kapanmasına çok az kaldı. O yüzden şimdilik gerek yok. Ama bundan sonra senin için Kerem meselesi bitti. Artık görüşmeyeceksin.
Ne? Niye ya?
Öyle. Hiç sen gülme, senin için de Aksel diye biri yok.
Nasıl ya?
Bundan sonra böyle. Bundan sonra gece gezmesi, yok erkek arkadaş falan filan yok. Bundan sonra bitti. Ben sizin babanızım. Ben ne diyorsam o.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.